Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Ya insan bazen özür dilemeyi bilmeli.
Sen bana gül uzattığında ben sana ağır söz mü ettim? Hayır.
Nagihan bugüne kadar Survivor'da kadın şampiyon olmalı dedi. Ama yakaladığı ilk fırsatta bir kadın olarak bir kadını vurdu.
Bana iyilikle gelene iyilikle gidiyorum. Bana kötülükle gelene aynı şekilde karşılık veriyorum.
Survivor All Star 2024'te haftanın ikinci dokunulmazlığındayız. Sert bir oyun bu. Yan yana geçmeyi tercih ettiler. Başa baş geldiler. Aleyna atladı. Dora, Yunus Emre'den harika bir hamle. Dora çok kötü düştü.
Bir yerim kırıldı galiba. Ah. Ah.
Başını bana doğru verin. Başını getirin bana doğru.
Getiriyorum.
Tamam. Sakin.
Sen kal, sen kal. Tamam.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.